Merhaba, ben Fatih. Yörünge'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere Volvo S90'ı tanıtacağız. Tanıtıma başlamadan önce kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, videomuzu da beğenirseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Gelin başlayalım. Teknik verilerinden başlayalım. 2 litre 235 beygir 480 Nm torka sahip motoru. Aynı zamanda 13 beygir ve 40 Nm tork üreten bir elektrik desteği de var. Bu motor mild hibrit motor diye geçiyor. Motor 7 saniyede 0-100 km hıza ulaşıyor ve 6.6 litrelik yakıt tüketimi var. Devam edelim. Teker kısmından devam edelim. 245-45-18 lastiği, 18 inçlik alüminyum alaşımlı jantları bulunmakta. Devam edelim. Yolcu koltuğundayız. Koltuğu kendime göre ayarladım. Baş mesafesi olarak tabii ki sunroof olduğu için de birazcık alçalıyor ama koltuk sağ tarafta elektrikli ve hafızalı olduğu için isterseniz aşağı yukarı ayarlayabiliyorsunuz. Birçok fonksiyonu var. Hem sırt kısmı, bel desteği hem ön baldır desteği gibi birçok fonksiyon elektrikli olarak kontrol edilebiliyor. Bahsettiğim gibi iki kişilikte hafızaya alınabiliyor. Aynı zamanda sağ taraftan kapıları kilitleme butonu da mevcut. Torpido kısmında epey eşyanızı koyabileceğiniz bir torpido genişliği bulunmakta. Kapı döşemelerinde de birçok eşyanızı koyabileceğiniz bir alan var diyebilirim. Hem kapı döşemesinde hem torpidoda deri kaplı malzeme var ve yumuşak malzeme, çok güzel ve çok şık duruyor. Hem kapı döşemesinde, torpido kısmında ve orta konsolda ağaç kaplama bulunmakta. İç döşemesi açık renk olduğu için ağaç kaplamayla gayet şık duruyor. Devam edelim.
Arka yaşam alanındayız. Ön koltuğu ayarlamıştım. Arka tarafta epey bir alan var. Çok rahat diz mesafesi. Baş mesafesi de ön taraftaki gibi. Arka taraftaki koltuklar tabii ayarlanmadığı için benim boyum 1.83. Belki benden uzunsanız açıkçası rahatsız edebilir. Ama belli bir oranda baş mesafesini arttırabilmek için oyuntu da yapmışlar. Arka taraf için kol tutamakları da bulunmakta. Koltuklar gayet rahat koltuk, deri koltuklar. Ön tarafta bahsettiğim o kaplama arka kapılarda da mevcut. Aynı zamanda arka tarafta store perde de bulunmakta. Kapı döşemesinin içerisinde küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alan var. Arka tarafta bir kol dayaması var. Şöyle kol dayamanın hemen arka tarafında küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz bir alanda bulunmakta. Bir de bardaklarınızı koyabileceğiniz bir bardaklık da mevcut. Şöyle kapatabiliriz. Şaft tüneli çok yüksek bir şaft tüneli. Üçüncü kişi için açıkçası biraz zor olabilir. Arka tarafın iklimlendiricisi dijital. Aynı zamanda arka koltuklarda ısıtma fonksiyonu da var. Onu bu alandan ayarlayabiliyorsunuz. Bir de şöyle 2 adet Type-C giriş yeri de bulunmakta. Ön koltukların arkasında cepler var. Eşyalarınızı bu ceplere koyabilirsiniz. Arka taraf için havalandırma ızgaraları da var. Bunlar da B direğine konumlandırılmış. Hemen onun üst tarafında da eşyalarınızı asabileceğiniz aparatlar sağlı ve sollu bulunmakta. Güzel, devam edelim. Bagaj kısmından devam edelim. Elektrikli bagaj kapağı şöyle kumandadan da açılabiliyor. 461 litrelik bir bagaj hacmi var. Bagajın alt kısmında 80 kilometrelik ince stepnesi de bulunmakta. Sağda ve solda küçük eşyalarınızı koyabileceğiniz alan var. Bir de sağda 12 voltluk bir priz giriş yeri de bulunmakta. Devam edelim. Sol taraftan başlayalım. Arka camlar ve kapılar için çocuk kilidi. Onun ön tarafında cam buton grubu, ayna ayar buton grubu. Onların hemen üst kısmında kapıları kilitleme butonu, sol taraftaki şoför koltuğunun hafıza butonları bulunmakta. Direksiyonun sol tarafında gösterge panelinin aydınlatmasını arttırıp azaltabildiğimiz buton. Onun yan tarafında elektrikli bagajı açıp kapatabildiğimiz buton bulunmakta. Hemen onların alt kısmında küçük bir eşyalarınızı koyabileceğiniz alan mevcut. Sinyal kolunun üzerinde far anahtar grubu var.
Otomatik far özelliği, aktif uzun far özelliği gibi birçok fonksiyon var. Aynı zamanda ön ve arka sis farı da bulunmakta. Direksiyon kısmından devam edelim. Direksiyonun sol tarafındaki tuş takımı hız sabitleme, hız limitleyici, adaptif cruise kontrolü devreye alma veya devreden çıkarma, otomatik pilotu devreye alıp devreden çıkarma buton grubu. Sağ taraftaki buton grubu ise gösterge panelinin içerisindeki hem bilgilendirme menülerinde geçiş yapabiliyoruz. Şöyle trip fonksiyonu, yani sürüş bilgileriyle ilgili bilgiler, medya kısmı, AM FM geçişi, TuneIn, Spotify gibi programlar yüklüyse onları kontrol edebilme, telefon yüklüyse telefonu kullanabiliyorsunuz, navigasyona da bu alandan ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda sesli komut fonksiyonu da bu alanda bu buton grubunun içerisine konumlandırılmış. Hemen onların ön tarafında silecekleri çalıştırabildiğimiz kol, otomatik silecek fonksiyonu da bulunmakta. Multimedya kısmından devam edelim. Dokunmatik özelliğe sahip bir multimedya. Şöyle 3 bölümden oluşuyor. Birinci bölüm araç ayarlarını değiştirebildiğimiz kısım. Burada birçok fonksiyonu değiştirebiliyoruz. Mesela ESC, virajda savrulmayı engelleyen spor modu da geçen buton. Bunu aktif veya pasif edebiliyoruz. Park yardımını iptal edebiliyoruz. Silecekleri değiştireceksek onu servis konumuna alabiliyoruz. Start stop'u aktif veya pasif edebileceğimiz buton. Kamera şöyle 360 derece görünümünü de dilerseniz buradan yapabiliyoruz. Hatta bağımsız olarak istediğiniz kameraya da geçiş sağlanabiliyor. Virajda hangi yöne dönüyorsanız size ilave aydınlatma sağlayan viraj ışığı, aktif viraj farları. Şöyle viraj ışığı ve aktif viraj ışığı şunlar. Bir tanesi sis farlarının bir tanesini yakıyor hangi yöne dönüyorsanız. Diğeri ise mevcut farın içerisindeki ilave aydınlatma sağlıyor size. Hemen onların altında şerit takip, iptal etme veya aktif etme butonu. Hemen onların yan tarafında BLIS, kör nokta bilgi sisteminin butonu. Cross Traffic Alert dediği geri geri eğer bir alandan çıkıyorsanız o etrafı tarıyor ve size o alana giren herhangi bir cisim veya araç olduğunda bilgilendirme yapıyor. Dilerseniz buradaki koltuk ayarlama butonundan sağ taraftaki koltuğu da ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle yolcu koltuğunu ayarla butonu bu. Hemen onun yan tarafında hız sabitleme butonu. Arka perde elektrikli olarak kapanabiliyor.
Şöyle onun butonu açıp veya kapatabiliyorsunuz. Hemen onun yan tarafında da kablosuz telefon şarj cihazını aktif edebildiğiniz buton mevcut. İkinci sayfada kısa yol tuşu atadığınız fonksiyonlar var. Navigasyon atalı, telefon, araç durumuyla alakalı, yani araçla ilgili herhangi bir arıza var mı yok mu, yağ seviyesi ne durumda, AdBlue seviyesi ne durumda, lastik basınçları ile alakalı bilgilendirmeler, servisle alakalı ne kadar kilometre veya gün kaldığı ile alakalı bilgilendirmelere bu alandan ulaşabiliyoruz. Hemen üçüncü sayfada uygulamalarla alakalı, yani herhangi bir uygulamayı yüklüyse onunla alakalı bilgilendirmeler, güncelleme ile alakalı bilgilendirmelere bu alandan ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda genellikle kaynak diye de adlandırılır. AM/FM geçişleri, Bluetooth, USB, iPod gibi cihazlar bağlıysa onlara geçiş yapabildiğimiz alan bu kısım. Hemen üstte bir ok var. Şöyle iki tane çizgi var. Oradan aşağı doğru çektiğimizde ayarlar kısmı geliyor. Bu ayarlar kısmından My Car'a girdiğimizde birçok fonksiyonu bu alandan değiştirebiliyoruz. Sürücü ekranı dilerseniz mesela göstergenin görünüşünü buradan değiştirebiliyoruz. 4 tane mod var. Şöyle performans, minimalistik, krom çerçeve gibi. Şöyle IntelliSafety kısmı çarpışma ile alakalı bilgilendirmeler. Bununla alakalı dilerseniz erken devreye girmesi veya geç devreye girmesi gibi ayarlamaları gerçekleştirebiliyorsunuz. Bireysel sürüş modu, yani istediğiniz gibi kendiniz bazı fonksiyonları ayarlayıp kişiselleştirebiliyorsunuz. Işıklar ve aydınlatmalar, dış ışıklar, coming home, leaving home, yani eve yaklaşma veya evden uzaklaşma aydınlatmalarını da bu alandan ayarlayabiliyorsunuz. Ambiyans aydınlatması ile alakalı şiddetini arttırıp azaltabiliyorsunuz buradan. Şöyle aynalarla ilgili, kilitlemelerle ilgili, el freni ile alakalı mesela aracı stop ettiğinizde otomatikman el freninin devreye girmesi gibi birçok fonksiyonu buradan ayarlayabiliyorsunuz. Ses kısmı şöyle ton derseniz bas tiz ayarları, equalizer ayarlarını da gerçekleştirebiliyorsunuz. Medya kısmı FM radyo, video oynatıcısı gibi fonksiyonlar mevcut. Klima ile alakalı bazı ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Sistem ayarlarında tarih, saat ayarları, dil seçenekleri gibi ayarları bu alandan gerçekleştirebilirsiniz.
Hemen multimedyanın içinde iklimlendiricinin butonları var. Şöyle iklimlendiricinin fan kademesini, yönlerini, yani aşağı yukarı, buğu çözme veya klimayı devreye alma gibi fonksiyonları var. Buradan arka iklimlendiricinin butonlarına da ulaşabiliyoruz. Koltuklarla alakalı kısma da yine bu alandan ulaşabiliyoruz. Ön koltuklarda ısıtma ve soğutma fonksiyonu var. Bir de direksiyonda ısıtma özelliği de bulunmakta. Multimedyanın alt kısmında dörtlü flaşör butonu, buğu çözücü ön ve arka, bir de multimedyadaki radyo frekans geçişleri veya sesi arttırıp azaltma butonu mevcut. Hemen onların alt kısmında 12 voltluk priz giriş yeri, şöyle eşyalarınızı koyabileceğiniz veya iki tane bardağınızı koyabileceğiniz alan var. Vites topuzu, kristal vites topuzu gayet şık, elektrikli aynı zamanda. Onların arka kısmında start stop, yani aracı çalıştırabileceğiniz buton. Sürüş modları kısmı var. Onu da şöyle sürüş modlarını değiştirdiğinizde multimedya ekranında sürüş modlarını görebiliyorsunuz. Sürüş modunu aldığınızda istediğiniz moda gösterge saatinin içerisinde de bilgi olarak görebiliyorsunuz. Hemen onların arka tarafında elektrikli park fren butonu, auto hold, yokuşta size destek sağlayan frenleme sisteminde aktif veya pasif edebiliyorsunuz. Kol dayaması var. Kol dayamanın içerisinde iki tane USB giriş yeri de bulunmakta. Epey de eşyanızı alabilecek bir alanı sahip. Dikiz aynası karartma özelliğine sahip, bir de çerçevesiz çok şık bir dikiz aynası var. Şöyle makyaj aynası, makyaj aynasının aydınlatması da bulunmakta. Hem tasarımı hem malzeme kalitesi, işçiliği, birçok fonksiyonu da barındırıyor araç. Bence sınıfındaki çok iyi araçlardan bir tanesi. Bugün sizlere çok güzel bir Volvo S90 tanıttık. Bu araç ve stoklarımızda bulunan diğer araçlarla ilgili açıklama bölümündeki linke tıklayarak bilgi alabilirsiniz. Bir sonraki yörünge videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.